Efendim bugün Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda yaşlı ve engellilerden sorumlu Genel Müdür Yardımcımız Sayın Hulusi Armağan Yıldırım'la birlikteyiz. Sayın Genel Müdürümüze bize bu imkanı verdiği için teşekkür ediyoruz. Efendim ben hemen müsaade ederseniz ilk sorumu yöneltmek istiyorum. Bakanlığımızın engellilere sunduğu kurumsal bakım hizmetleri konusunda bizi biraz bilgilendirir misiniz?
Teşekkür ediyorum öncelikle. Biz de Engelli Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü olarak engellilere çeşitli kurumsal bakım hizmetlerini sunuyoruz. Bunlardan birincisi öncelikle yatılı kurum bakımı hizmeti. Eğer bir engelli korunmaya muhtaç duruma gelmişse, bakım ihtiyacı doğmuşsa biz bu engelliyi bize bağlı yatılı bakım merkezlerine alıp yerleştiriyoruz. Orada ömür boyu ücretsiz bir şekilde bakım hizmetini karşılıyoruz. Bunun dışında eğer ailenin gündüzlü bir hizmet talebi varsa, yatılı olarak kuruluşa vermek istemiyor ancak gündüzlü bir hizmet talebi varsa biz yine bakanlığımıza bağlı gündüzlü bakım merkezlerimizde de bakım hizmetini sağlayabiliyoruz. Bunun dışında bir de özel sektörün yapmış olduğu bakım hizmeti var. 2010 yılında çıkarmış olduğumuz bir mevzuatla bu hizmeti yaygınlaştırdık. Esas 5378 sayılı yasa ile bu özel bakım merkezlerinin açılmasına imkan tanınmıştı. Bu kapsamda Türkiye'de 150 noktada özel bakım merkezleri açıldı. Bu özel bakım merkezlerinde de yine engellilere yatılı bakım hizmeti sunuluyor. Bu hizmetin karşılığı olarak da biz bu merkezlere engelli başına 2 asgari ücret tutarında bir ödeme yapıyoruz.
Peki Sayın Genel Müdürüm, bu engellilere ödenen bu bakım ücretlerinde kriterler nelerdir? Bu konuda bizi bilgilendirir misiniz?
Şimdi biz kurumsal bakımı ücretsiz veriyoruz. Ama eğer özel sektör bu hizmeti sunuyorsa 2 asgari ücret tutarında bir ödeme yapıyoruz. Bu merkezlere yerleşebilmesi için kişinin ağır engelli raporunun olması gerekiyor. Yani sağlık kurulu raporunda ağır engelli tanısı olması gerekiyor. Bir de yine ilgili mevzuat gereğince de bu kişinin gelirinin asgari ücretin 3'te 2'sinin altında olması gerekiyor. Kişi başı gelirinin. Bu kriterleri taşıyorsa biz bu engelliyi özel bakım merkezlerine yerleştirebiliyoruz. Ama onun dışında bir de bizim evde bakım hizmetimiz var. Ağırlıklı olarak kamuoyunda da bilinen ismiyle evde bakım ücreti. Bu hizmette yaygın bir şekilde devam ettiriyoruz.
Peki Sayın Genel Müdürüm, bir de engelli grupları var. Bu engelli grupları hakkında bizi Bilgilendirir misiniz?
Evet, şimdi bildiğiniz gibi nüfusun %12'si engelli. Bu tabii büyük bir rakam, büyük bir sayı. Biz bu engellilerin içerisindeki bakıma muhtaç durumda olanlara bakım hizmeti sunuyoruz. Bu engelliler, her engel grubu var. Yani zihinsel engelliler var, bedensel engelliler var. Onun dışında ruhsal engelli dediğimiz psikiyatrik tanı almış engellilerimiz var. Down sendromlarımız var. Otistik engelli bireylerimiz var. Görme engellilerimiz var. Spastik engellilerimiz var. Engel grubu fark etmiyor. Eğer bir kişi bakım ihtiyacı doğmuşsa biz bunu bir şekilde kendi bakım merkezlerimizde ya da özel bakım merkezlerinde bakım altına alıyoruz. Ömür boyu bakım hizmetini buralarda vermiş oluyoruz. Ben yani ailelerimize de buradan bir çağrı yapmak isterim. Bizim ailelerimizin en büyük endişesi engelli ailelerimizin biz öldükten sonra bu engellimize kim bakacak diye bir endişeler var. Haliyle doğal bir endişeleri. Bu endişeyi taşımalarına gerek yok. Biz eğer öyle bir şey vuku bulduğu takdirde biz o engellimizi alıp hemen kendi bakım kurumumuza yerleştiriyoruz. Bu konuda da ailelerin ayrıca endişe duymalarına gerek yok.
O konuda bir kriteriniz var mı genel müdürlük olarak?
O konuda bir kriterimiz yok. Eğer yani bir ağır engelli olma şartı yok. Eğer bakım ihtiyacı varsa, korunmaya, bakıma muhtaç duruma gelmişse biz ivedilikle acil bir şekilde o engellimizi alıp kendi bakım merkezlerimize yerleştiriyoruz.
Bu engellinin de ama raporu olması lazım değil mi?
Rapor olması lazım ama ağır engelli olması gerekmiyor. Çünkü o artık bakım ihtiyacı var.
Ağır engelli olması gerekmiyor.
Biz onu kendi bakım merkezlerimizde ömür boyu bakıyoruz. Ancak özel bakım merkezinde bir bakım ihtiyacı varsa o zaman ağır engelli olma şartını arıyoruz. Ama kişi bakıma muhtaç hale gelmişse artık o bizim sorumluluğumuzda. Biz onu bir şekilde bir bakım merkezimize yerleştiriyoruz.
Sayın Genel Müdürüm, müsaade ederseniz görme engellilere sunulan hizmetler konusunu biraz açar mıyız?
Görme engelliler de bizim özel bir engel alanımız. Bu engel grubuna yönelik de biz kendi bakanlığımız bünyesinde hizmetlerimizi artırdık. Biz eğer aile talep ederse evde bakım ücreti de ödeyebiliyoruz bu engel grubumuza. Onun dışında bizim İstanbul ve Ankara'da iki tane görme engelliler rehabilitasyon merkezimiz var. Bizim görme engellilerimiz bu merkezlere başvurmaları halinde dönemsel olarak yani yaklaşık 5,5 aylık dönemler halinde biz bu engellilerimize çeşitli kurslardan geçiriyoruz ve istihdama hazır hale getiriyoruz. İşte o merkezlerimizde santral eğitimi veriyoruz, Braille alfabesini öğretiyoruz, bilgisayar eğitimi veriyoruz, masörlük eğitimi veriyoruz, el becerilerine yönelik çeşitli kurslardan geçiriyoruz ve sonunda da bunları sertifikalandırıyoruz.
Ve istihdama da hazır hale geliyorlar. Bu şekilde de yine bu hizmetimiz de ücretsiz bir hizmet. Görme engellilerimiz eğer haberleri yoksa bu merkezlerimizden bulundukları illerdeki il müdürlüklerimize, Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüklerimize başvurmaları halinde il müdürlüklerimiz o engellilerimizi bu merkezlere yönlendirmektedirler ve bu hizmeti alabilmektedirler.
Sayın Yıldırım, biraz önce özel bakım merkezlerinden bahsedildi.
Evet.
Peki bu özel bakım merkezlerinin denetlenmesi kime ait? Bu konuda bir çalışmanız var mı bakanlık olarak?
Evet. Özel bakım merkezlerinin denetimi yine bakanlığımıza ait, yani ve il müdürlüklerimize ait, bakanlığımızın taşra teşkilatındaki il müdürlüklerimize ait. Özel bakım merkezlerimiz mevcut mevzuatında o merkezlerin ne şekilde denetleneceği açık bir şekilde ifade edilmektedir. Biz bu merkezlerimizi yıl içerisinde düzenli aralıklarla denetimden geçiriyoruz. Bir kusuru olanlara yine mevzuat çerçevesinde işlemleri yapılmaktadır. Kapatılan merkezlerimiz de bu çerçevede oluyor. Fakat biz bu hizmetin daha çok yaygınlaşmasını ve bu hizmetlerin özel sektör eliyle de yaygınlaşmasını istiyoruz. Zaten mevzuatımız da bu yönünde revize ettik. O şekilde hem kurumsal bakım hizmetlerimizi hem de diğer hizmetlerimizin yerelden yürütülmesine ağırlık veriyoruz.
Evet. Şimdi Sayın Genel Müdürüm, bir de evde bakım hizmetlerinden biraz önce bahsettiniz. Bu haftanın belirli günlerinde mi bakım yapılıyor insanlara? Yoksa kişi belirli bir dönemde talep ediyor, siz gidip o kişinin sağlık bakımlarını mı yapıyorsunuz?
Evet.
Burayı bir açabilir miyiz?
Şimdi evde bakım hizmeti bizim genelde verdiğimiz hizmet, öncelikle bu evde bakım hizmeti akrabalardan birisinin bakması halinde biz bu ücreti veriyoruz. Kişi ağır engelli duruma gelmişse ve gelir kriteri de yine ilgili mevzuattaki kriterlere uygunsa bizim il müdürlüklerimizdeki bakım heyetlerimiz aileyi, engelliyi yerinde, adresinde inceliyor. Bakıma muhtaç olarak değerlendirmişse buna bu engellimizi bakan kişiye her ay bir asgari ücret tutarında bir ödeme yapıyoruz. Tabii bu ödeme bu engelliye bizim istediğimiz düzeyde bakım hizmetini vermesi karşılığında verilen bir ücret. Yani alışılagelmiş bir bakım hizmeti değil, daha o engellinin daha iyi şartlarda bakılması karşılığında verilen bir ücret. Dolayısıyla bu ücretin bu engelliye harcanması gerekiyor. Bu konuda da bizim yine il müdürlüklerimizdeki heyetlerimiz bu adreslerde denetim de yapıyorlar. Yani bu ücreti bağladıktan sonra Yeterli bakım engelliye veriliyor mu, verilmiyor mu diye ayrıca bir denetimden de geçiriliyor. Bu durumda 450 bin engelliye biz evde bakım ücreti ödüyoruz.
Bir yıl içerisinde.
Yani Türkiye çapında 450 bin engellimize biz evde bakım ücreti ödüyoruz. Daha doğrusu bu engelliye bakan kişilere.
Peki bu engelliye bakan kişilerin bir sosyal güvenliğiyle karşılama gibi bir bakanlık olarak bir çalışmanız var mı? Veya şu anda öyle bir uygulama var mı Sayın Genel Müdürüm?
Evet. Bu daha çok evde bakım yani kişileri verilen, bakan kişiye verilen bir ödeme. Ama bu kişilerin sigorta kapsamına alınmasıyla ilgili henüz bir çalışma yok. O farklı bir hizmet modeli. Yani Batı'da uygulanan bakım sigortası denen bir uygulama var. Bizdeki uygulama bakan kişiyi desteklemek. Bu farklı bir tercih sebebi. O yüzden şu andaki uygulama evde bakım ücreti. Yani bu kişiye, engelliye bakan ailesine ödenen bir ücret. Bizim kendi istatistiklerimizde de gördüğümüz şu ki genelde bu bakan kişiler ya annesi ya ablası, yani %91 evde bakım ücreti alan kişilerin %91'i kadın. Anne, teyze, abla gibi. Dolayısıyla bakan kişilere ödediğimiz bir ücret bu ücret. Yani toplamda düşündüğümüz zaman da gerçekten engelli ailesine ödenen güzel bir destek ödeneği aynı zamanda. Yani şu anda 4,5 milyar TL bir ödeme yapıyoruz yılda bu ailelere, 450 bin kişiye.
Ya da 400 bin, 450 bin aile.
Bu da gerçekten yani 4 ile ya da 5 ile bir aileyi 5 kişiden ya da 4 kişiden hesapladığımızda gerçekten bu ailelere büyük bir destek olarak düşünülüyor. Tabii bu 2022 hizmeti var biliyorsunuz, bir de
Evet.
engelli maaşı olarak da kamuoyunda bilinen bu hizmet ayrı bir hizmet. Bizim evde bakım daha çok engelliye bakan kişiye ödenen bir rakam.
Peki 2022 maaşı alan engelli bir kardeşimiz aynı zamanda bu ailesinden bir fert bu kişiye bakıma muhtaç olması halinde bakıyorsa yine sizin bahsettiğiniz yardımı alabiliyor mu?
Eğer o gelir kriterine uyuyorsa alabiliyor. Orada bir engel yok. Bunun dışında biz bir de biraz önce bahsettiğiniz kişi eğer evde bakım ücretinden yararlanmıyor, kendisi de bakmakta zorlanıyor ise biz bu kişinin evine bakıcı göndermek suretiyle de bir destek veriyoruz aileye. Evde bakım ücretinden yararlanamıyor bir şekilde. Ya gelir kriterine uymuyor ya da engel oranı uygun değil. Ama bakım ihtiyacı da devam ediyor. Böyle durumda yine bizim il müdürlüğümüze başvurması halinde biz kişinin evine bakım elemanı göndermek suretiyle de bu kişinin bakımına destek vermiş oluyoruz. Böyle de bir hizmetimiz var. Onun dışında bir de gündüzlü hizmet diye bir hizmetimiz var. Eğer Kişi engellisini kurum bakımına vermek istemiyor. Evde bakımdan da yararlanmıyor. Ama diyelim aile bir ameliyat olacak. Bakan kişi bir ameliyat olacak. Uzun süre diyelim bir ay boyunca hastanede yatacak ya da yurt dışına gidecek ya da hacca gidecek. Biz bu engelliyi bir ay boyunca kendi kuruluşlarımızda misafir olarak bakabiliyoruz. Biz buna öyle de bir imkanımız var.
Böyle bir imkanımız da var.
Geçici ve misafireten bakım diyoruz. Bu engellimizi biz kendi kuruluşlarımızda boş kontenjanlar oluşturduk. Gündüzlü hizmetin yanında bir de ayrıca geçici olarak da bakım hizmeti verebiliyoruz. Bu konuda ailelerin bilgilendirilmesine ihtiyaç duyuyoruz.
Efendim, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda yaşlı ve engellilerden sorumlu Genel Müdür Yardımcımız Hulusi Armağan Yıldırım Bey ile birlikteydik. Bir başka programda yine sizlerle birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.